Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 20 Aralık 2022. Keban Köprüsü'nün oradayız. Alabalık avına geldik. Avımızı sonlandırdık. Derken bir mantar ocağı buldum. Yani her taraf mantar. Bu mantarı daha önce biliyordum. Bilgi sahibiydim. Yalnız toplamak bugüne nasip oldu. Daha önce şimdiye kadar hiç toplamadım. Mantarlara karşı özel bilgim var. Mantar tüketmeyi, toplamayı çok severim. Bu mantarımız Latince ismi Volvopluteus Gloiocephalus. Türkçe ismi Dana Burnu Mantarı diye geçer. Şu an tam zamanı. Eğer bu mantarı tanımıyorsanız, %100 emin değilseniz kesinlikle tüketmeyin. Çünkü bu mantara benzeyen çok zehirli türleri var. Amanita phalloides, yani köy göçüren mantarı gibi çok zehirli mantarlar var. Kesinlikle %100 emin olmadığınız mantarı tüketmeyin. Bakın şapka kısmı, sap kısmı. Bu mantara dikkat etmeniz gereken en temel şey sapında yüzük yok. Şurada bir çorabı var, volvası var. Lameller çentikle birleşiktir sapa. Yani lameller doğrudan birleşik değildir. Lameller orta derecede sıktır. Yani seyrek değildir. Şurasında bir umbunat olur. Yani meme ucu dediğimiz bir çıkıntısı vardır buranın. Bakın tam şapkasının orta kısmı koyu gri, siyahımsı. Kenarlara doğru soluklaşır. Yani bu mantarı tanımak adına bu şekilde tanıyabilirsiniz. Sap kısmının içi boştur. Şöyle hafif lifli bir mantardır. Bu mantarı tanımak adına. Yani çok bulduk. Şu an hepsini toplayacağız. İlk kez bu mantarı toplayacağım. Yani büyük bir ocak bulduk. Mantar ocağı bulduk. Bakın. 2 3 4 şöyle 5 şöyle 6. Her taraf mantar. Büyük bir ocak bulduk. Mantarları az çok tanıyorsanız olduğu bölgede muhakkak çevresinde başka mantarlar da vardır. Çünkü sporlar yardımıyla üredikleri için hızlı bir şekilde etrafına yayılabilen bir mantar. Ama dediğim gibi emin olmadığınız mantarı kesinlikle tüketmeyin. Bakın arkadaşlar, şunlar içi biraz çürümüş, kurtlanmış. Bunları almıyoruz. Olduğu yerde bırakıyoruz. Bir de mantarları mümkün mertebe sepet yardımıyla toplayın. Olduğu bölgede temizleyin. Mantarın üremesine yardımcı olun. Oo, kocamanlar buradakileri var ya. Toplayın, toplayın, hepsini toplayın. Evet.
Bazıları siyahlaşmış.
Bakın şu pis bir fırça var. Bu tür mantarları almayın. Aslında çürümüş mantar değil ama
Abi şu siyahlaşmışlar var ya.
yo, siyahlaşmış olanları almayın. Taze olanları alın, yaşlı olanları almayın. Uf maşallah. Baksanıza şunun büyüklüğüne ya. Hey maşallah. Evet. Oo, şurada da iki tane kocaman. Bakalım çürümüş mü? Ah, bunlar biraz geçmiş arkadaşlar. Bunları almıyorum. Bu da biraz geçmiş. Bunu da almıyorum. Çünkü yeterince mantar var. Biraz da yerinde bırakalım ki bir sonraki sene üremesine yardımcı olmuş olalım. Evet. Şunu da aldık. Başka var mı bakalım. Yani çevrede araştırsak muhtemelen bayağı buluruz da. Şu an havada kararmak üzere. Arkadaşlar bunları topladım, diğer mantarlar. Bakın şu körpe olan. Şu biraz yaşlı. Evet. Şunun şapkayı bırakalım. Biraz deform olmuş. Getir bakalım. Şu da yaşlı bir örnek. Bunu da bırakıyoruz burada. Onu da almıyoruz. Tamam. Arkadaşlar şu kadar toplayabildim. Yani arasak belki daha bulabiliriz ama hava da kararmak üzere. Çok da zorlamak istemiyorum. Bir iki öğün yiyeceğim kadar çıktı. Şunu almıyoruz. Bu da olduğu yerde bırakıyoruz. Mantarlarda mümkün mertebe topladığınız yere temizleyin. Bakın şu da biraz yaşlı. Bunu da almıyorum. Ama sapını alabilirim. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi %100 emin olmaz mantarı kesinlikle tüketmeyin. Bu mantara benzeyen bir iki tür var. Zehirli, ölümcül derecede zehirli. Yani o mantarları emin olmadan tüketirseniz buna benzetme ihtimaliniz yüksek. O yüzden emin olmadığınız mantarı kesinlikle tüketmeyin. Bu mantarı da tanımak isterseniz Latince ismiyle araştırıp bu şekilde tanıyın. Latince ismini yukarıda videoda ayrıntılı bir şekilde belirtirim, net bir şekilde belirtirim. Oradan detaylı bir şekilde araştırıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu videoda mantarın temizleme şeklini ve pişirme şeklini de göstermek istiyorum. Şu an temizlemesini yapacağım. Bir kısmını yaptım. Bir aşaması kaldı. Onu yaptıktan sonra güzelce paketleyip difrize koyacağım. Derin dondurucuya koyacağım. Daha sonra ilk yemek yaptığımda genelde biz kahvaltıda tüketiyoruz. Yumurtalı omlet şeklinde. Bazen sote yemeklerine de kullanıyoruz. İlk tüketme şeklinde kameraya yansıtacağım. Yani videoya biraz renk katmasını istedim. Hem temizleme şeklini hem pişirme şeklini size göstermek istedim. Şimdi temizlemede ilk aşama olarak normalde mantarları merada temizliyorum ben. Kaba pisliğini orada atıyorum daha doğrusu. Bugün biraz geç kaldığımız için direkt olduğu gibi poşete koydum. Eve getirmek zorunda kaldım. Önce kaba pisliğini aldım. Yani tozunu, toprağını, çer, çöp üzerindeki kaba pisliğini aldım. Kaba pisliğini aldıktan sonra bir suya tuttum. Suya tuttuktan sonra tekrar bu leğene koydum. Üstüne de su doldurdum. Yani şu suya koymamın nedeni şu lamellerinde toz toprak çok kalıyor. Bu tozu toprağı iyicene bıraksın. Yani onu temizlemek biraz zor el yardımıyla. Üstüne de biraz sirke ekliyorum ben. Sirke eklememin nedeni bu mantarlar biraz da süngerimsi bir yapıda olduğu için yani dışarıdan bünyesine yabancı madde alma ihtimali yüksek her zaman. Yani içinde sinek larvası, yumurtası olabilir. Bakteri olabilir, parazit olabilir. Bunlar ölsün diye bu sirkeyi kullanıyorum. Yaklaşık bir saat böyle suda beklettikten sonra iyicene suyunu süzdükten sonra ondan sonra hafif böyle elimle sıkıp süzgece alıyorum, kevgire alıyorum. Orada da suyunu iyicene süzdükten sonra buzdolabı poşetlerinden koyup derin dondurucuya koyuyorum. Temizleme aşamasını gösterdikten sonra ilk tüketme şeklinde kameraya yansıtacağım. O zaman tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi mantarımızın pişirme aşamasındayız. Böyle paketlere koyup difrize koymuştum. Yaklaşık 300 gram bu. Şimdi buzun çözülmesini beklemeye gerek yok. Çünkü mantar sulu olduğu için çok vıcık vıcık, çok sulu oluyor. Direkt difrizden çıkarıp tavaya koyabilirsiniz. Daha buz. Böyle poşetinden çıkardık. Tavaya koydum. Üstüne biraz tuz. Ondan sonra yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Farklı yağları da kullanabilirsiniz. Önemli değil. Şu kadar yeter.
Şimdi kapağı kapatıp orta ateşte, kapağını kapattıktan sonra orta ateşte yaklaşık bir 15-20 dakika pişiriyorum. Pişirdikten sonra iki aşaması daha var. O aşamalara geldiğimde de tekrar zaten belirteceğim. Aşama aşama gideceğiz. Önce ocak bir harlı olsun. Hava iyicene ısınsın. <clears throat> Isındıktan sonra ateşi biraz kısıp yaklaşık bir 15-20 dakika pişirmesini sağlayacağım. Tamam, tavamız biraz ısındı. Bakın şu an harlı ateş. Bunu biraz kısıyorum. Yani şu ayarda bir 15-20 dakika pişireceğim. Bir 15-20 dakika sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar mantarımız bir 15-20 dakika pişti. Bu mantar bünyesinde çok su barındırdığı için biraz kapağını açıp bir 5 dakika da o şekilde pişireceğim. Biraz suyunu çekmesini sağlayacağım. Çünkü çok sulu olmasını istemiyorum. Yaklaşık bir 5 dakika da böyle pişireceğim. Yani biraz suyunu çektikten sonra ondan sonra diğer aşamaya geçeceğim. Bu arada sacda ekmeğimizi de yapıyoruz. Mümkün mertebe ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan almamaya gayret gösteriyoruz. Zaruri durumlar hariç. Tam buğday unu. Yani zor bir şey değil. Evde böyle bir saç kurup ekmeğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar mantarımız biraz suyunu çekti. Biraz suyunu çektikten sonra yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ev salçası koyuyorum. Biz genelde doğadan topladığımız mantarları bu şekilde tüketiyoruz. Tabii bunun farklı tüketme yöntemleri var. Ama genel olarak bunu tükettiğimiz için bu şekilde çekmek istedim. Bu şekilde görüntü almak istedim. Şimdi salçam da çözüldükten sonra iyice mantarla buluştuktan sonra dağıldıktan sonra üzerine yumurta kıracağım. Köy yumurtası. Tamam, şimdi salçanın biraz dağılmasını sağlayıp mantarla buluşmasını sağlayacağım. Arkadaşlar salçamız çözüldü. Mantarla iyicene buluştu. Şimdi yumurtaları üzerine dökeceğim. 3 tane yumurta kırdım. Çırpıp o şekilde dökeceğim üstüne.
Evet, yumurtalarımızı da döktük. Yumurta piştikten sonra mantarımız tüketmeye hazırdır. Ondan sonra üzerine tercihen kekik, karabiber dökebilirsiniz. Arkadaşlar yumurtamız da pişti. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Üzerine az karabiber, bir de az kekik. Bu kekiği de Adıyaman'da dağda topladığım kekik. Videosu YouTube'da mevcut. Kartını yukarı bırakırım. Oradan inceleyebilirsiniz. Buna zahter de diyorlar, yabani biberi de diyorlar. Çok lezzetli, şifalı bir kekik. Mantarımız hazır. Afiyet olsun.